Ozan Hocam hoş geldin Apsiyon Akademi sohbetlerine.
Hoş bulduk Özgür Hocacığım.
Bugün son günlerde çok tartışılan bir konuyu tartışacağız seninle. Daha doğrusu konuşacağız. Sen şimdi neler yansıdı sana? Önce oradan başlayalım istersen. Asgari ücret verginin dışına çıktı. <laughs> Asgari ücreti aşanlar, aşmayanlar ve apartman site yönetimleri şimdi ne yapacak? Bu konuda sorular geliyor. Hatta en son gelenlerden bir tanesi de huzur hakkı da ödüyoruz. Onlar da mı aynı kefeye koyacağız? Aynı şekilde mi değerlendireceğiz? Neler yaşıyoruz, neler yansıdı? Sen bize bir aktarabilir misin bu süreç zarfında? Ne gibi sorular geliyor?
Aktarabilirim ama şu huzur hakkını ben de merak ediyorum hocam. Onu videonun <laughs> devamında alayım ben de.
Alalım.
Şimdi şöyle, asgari ücret tabii bir oranda arttı. Şimdi burada kelimelerimi dikkatle seçmeye çalışıyorum. Hani ciddi bir oranda arttı demiyorum. Gelinen nokta itibariyle hani o oranın da bir ciddiyeti kalmadı ama uygulamada değişiklikler var hocam. Bizim artık asgari ücretimiz brütte 5004 lira seviyelerinde, nette
Evet, doğru. 5004 lira, nette de 4253 lira oldu. Evet.
4253 lira. Apartman kapıcıları eskiden bir miktar daha fazla alırdı.
Hı.
Şimdi yeni uygulamada gelir vergisinin ortadan kalkmasıyla aslında daha çok çalışanlar arasında bilinen AGİ'nin ortadan kalkmasıyla beraber artık bir SGK'lı işçi statüsündeki çalışanla apartman kapıcısı, bekçisi, kalorifercisi, bahçıvanı pozisyonda çalışanların da artık asgari ücretlerinin netleri eşit duruma geldi.
Evet. Evet. Evet.
Aslında eskiden de eşit gibiydi de orada bir agi farkı vardı.
Aynen.
SGK işçileri lehine. Bir de emekli kapıcılarımız var. O biraz daha farklı bir durum. Onlar da sosyal güvenlik destekleme primi %7,5 olduğu için onlar biraz daha ellerine net fazla geçiyor.
Fazla geçiyor.
Bir miktar da işverene maliyeti daha fazla oluyor hocam. Şimdi geldiğimiz noktada bu ay, yani Ocak ayında 2022 yılında ödemeler <laughs> başlıyor.
Ödemeler başlıyor değil mi? Evet.
Daha doğrusu başladı.
Başladı. Bordrolar yapılıyor.
Ondan sonra bordrolar yapılıyor. Bordrolar nasıl yapılacak konusu ayrı. Bir de yeni maaşlarını çalışanlarımıza anlatmanın derdi ayrı hocam.
Evet, evet. O da bir şey yani.
Çünkü var.
Çalışanlarda da bir bilgi eksikliği var. Var.
Çünkü çalışanlarımız şöyle diyor. Asgari ücret %50 brütte arttı. Benim neden %40'lar civarında arttı? Şöyle bir durum var. Zaten çalışan arkadaşım apartman kapıcısı statüsünde çalıştığı için onun brüt ücretten eline geçen net bir miktar daha fazlaydı. Agi almıyordu. Şimdi SGK'lı çalışan işçinin AGİ'si ortadan kalktı. Dolayısıyla ikisinin neti aynı oldu ama matematiksel olarak sadece asgari ücretin neti üzerinde SGK'lı çalışan işçinin net artışı daha fazla olmasına rağmen apartman kapıcısının net artışı oranı olarak daha az oluyor gibi duruyor.
Evet.
Neticede ikisi de 2022 yılının 1 Ocağı'ndan itibaren aynı neti alıyorlar.
Evet.
4253.68 kuruş.
Evet, öyle bir şey oluyor.
Öyle bir şey.
4253 düzeltelim, 4253.
Evet.
Aslında istersen şöyle bir özet yapalım. Şimdi bu kanuni değişiklikten sonra şöyle bir şey oldu. Bir kere asgari geçim indirimi kaldırıldı. Yani asgari geçim indirimi vergi kesintisine tabi olan tüm ücretlilere ödenen bir vergi indirimiydi daha doğrusu. Bir artı değer yaratıyordu. Bu tamamen kalktı. Birçok kişi hala sanki agi alacakmış gibi bir beklenti içerisinde. Bunu bir kere buradan söylememiz lazım yani tüm çalışanlara. Asgari geçim indirimi şu an artık tarih olmuş durumda. Onu bir kere şöyle koyalım. Yani bunun dışında ne yapıldı? Asgari ücret kadar kısım verginin dışında bırakıldı. Asgari ücret kadar kısım verginin dışında bırakılınca o zaman asgari ücret alan herkes bir nevi aynı net ücrete ulaşmaya başladı. Şimdi apartman ve site yönetimleri açısından baktığımızda biliyorsun apartman ve sitelerde gelir vergisi kanunu o meşhur 23. maddesi 6. bendi biliyorsunuz kapıcıları, kalorifercileri, işte bahçıvanları bunları dışarıda tutuyordu bu madde. Ama şimdi aynı maddenin içerisine bir de 18. bent yanlış hatırlamıyorsam o bent eklenince asgari ücret kadar olan kısım verginin dışında bırakıldı. Dolayısıyla şimdi apartman ve site yönetimlerinde çalışanlar aslında temelde ikiye ayrılıyor. 23. maddenin 6. bendine girenler yani istisna kapsamında olanlar zaten onlar vergi vermiyordu. Bir de istisna kapsamına girmeyip asgari ücreti aşan kısmının vergilendirileceği personel oldu. Dolayısıyla şimdi artık olaya böyle bakmak lazım. Çalışanlarımıza asgari ücret verdiğimiz sürece matematiksel olarak bunların eline geçecek para artık değişmiyor. Yani asgari ücret aldıkları sürece zaten vergi dışında kaldıkları için net ücret her zaman için onlar da 4253 lira olarak kalacak. İşte bir de bunun 40 kuruşu var. Onu dikkate almıyoruz. Ama aşan kısımlarda farklı bir değerlendirme yapmak zorundayız. Çünkü özellikle o 23. maddenin 6. bendine girmiyorsa, yani kapıcı değilse, kaloriferci değilse, bahçıvan değilse ne bu? İşte spor eğitmeni, efendim idari müdür veya belki yeri geliyor güvenlik görevlisi veya işte başka bir pozisyonda çalıştırdığımız kişi. Bunlara verdiğimiz ücretler artık asgari ücreti aşıyorsa farklı bir değerlendirme yapmamız lazım. Dolayısıyla buna dikkat etmeleri lazım bütün yöneticilerin yani.
Bir dakika hocam, bir dakika. Bir şey iyi yakalamam lazım.
Heh.
Sizi bulmuşken. Ben kapıcıma, kalorifercime, bekçime veyahut
Heh. Bu arada bekçi de tartışmalı ya, neyse hadi bekçiye. <laughs> Evet tabii özel güvenlik olmamak şartıyla.
özel güvenlik değil ama bahçıvanıma, Asgari ücret değil de örneğin 6.000 lira net versem hocam.
Çok güzel bir soru. Bence sorulması gereken soru bu işte.
Evet hocam.
Çünkü herkesin aklına hep asgari ücret geliyor. Bakın şimdi kapıcı zaten ne kadar ücret alırsa alsın o gelir vergisi kanunun 6. bendine göre vergiden istisnadır. Dolayısıyla o 6 bin almış, 16 bin almış, daha fazla almış fark etmez. Onun ücreti her zaman verginin dışında kalacak. Ama kapıcı dışındakilerde durum değişti artık. Ya da işte saydığınız bahçıvan, bekçi, kaloriferci dışındakilerde durum değişti. Şimdi artık bunlar eğer asgari ücreti aşan derecede bir maaş alıyorlarsa burada farklı bir hesaplama yapmak gerekiyor. Peki bizim burada hani çok basit uzatmadan söylemek lazım. Rehberimiz ne? Maliye Bakanlığı'nın tebliğ. Tebliğ birkaç gün önce çıktı. Hatta 319 nolu gelir vergisi genel tebliğ. Bu tebliğde kimlerin nasıl maaş alacağı, maaşlarından nasıl kesinti yapılacağı, asgari ücreti, asgari ücreti aşan kısım hepsi tek tek gösteriyor. Buradaki aslında tebliğe dikkatlice okumalarında büyük fayda var. Yani bütün yöneticilerin veya apartman site muhasebesine, vergisiyle ilgilenen herkesin bu tebliği dikkatlice okuması gerekiyor. Oradaki hesaplamalar bizim için yol gösterici olacak. Peki nasıl olacak? Çok genel hatlarıyla anlatayım. Asgari ücreti aşan bir personelimiz var ve bu vergiden istisna değil. O zaman asgari ücreti aşan kısmını verginin dışında tutmamız lazım. Bordrosunu hazırlarken mantığımız şu. Önce kişinin normal vergisini hesaplayacağız. Daha sonra o aya isabet eden, asgari ücrete isabet eden vergisini hesapladığımız vergiden düşeceğiz. Dolayısıyla her ay artan oranlı gelir tarifesine tabi tutularak vergisi hesaplanacak. Asgari ücret de yine artan oranlı gelir vergisine tabi tutularak vergisi hesaplanacak ve her aya isabet eden, asgari ücrete isabet eden kısım o hesaplanan vergiden düşülecek. Kalan kısım artı değer ise bu muhtasar beyannameyle beyan edilecek. Ama artı değer yoksa ki zaten bu mümkün değil aşıyorsa o ayrı bir konu. Ama artan kısımların hepsi yine gelir vergisi kesintisi olarak muhtasar beyannameyle beyan edilmesi gerekiyor. Bunu dikkat etmeleri lazım herkesin.
Buraya kadar olan kısım net anlaşıldıysa eğer ben hocama birkaç tane kritik soru sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Hocam şimdi diyelim ki bir sitenin yöneticisiyim. Dışarıdan da profesyonel <clears throat> yönetim almıyorum ve 15 tane çalışanım var.
Evet. Evet.
Ben bu vergi hesaplamalarını nasıl yapacağım hocam? Yani anlattığınız çok güzel.
Evet.
Hata yapmamam için ne yapmam lazım?
Valla aslına bakarsan bu biraz zor bir konu. Yani çünkü çok teknik hesaplamalar var bu işin içerisinde. Biraz bence bir mali destek almakta fayda var. Çünkü orada hesaplamalar gözden kaçarsa ya da işte eksik vergi hesaplaması söz konusu olursa, ödenmesi gereken bir vergi olmasına rağmen ödenmezse bu ileride bir sıkıntı yaratabilir. Cezalı tarhiyatlar yapılabilir. O yüzden bence bir danışmanlık hizmeti alınmasında fayda var. Ama yine de bu kendi kendine hesaplanmayacak bir şey mi? Tabii ki değil. Yani objektif olmak gerekirse aklı başında <laughs> 4 işlem matematiğe Yapabilen herkesin bunu rahatlıkla yapabilmesi lazım. Ne yapacak burada yönetici? Hani az önce söylediğimiz gibi kapıcısını, işte kalorifercisini ya da işte bahçıvanını, bunları ne kadar ücret öderse ödesin bordrolarını düzenlerken vergi hesaplamayacak. Ama bunların dışındakilerde asgari ücreti aşıyor ise aşan kısmı vergiye tabi tutacak. Buna dikkat edecek ve anlattığımız şekilde önce vergiyi hesaplayacak, sonra asgari ücrete o ay isabet eden vergiyi hesapladığı vergiden o çalışan için düşecek. Bunu 15 çalışanım var. 15 çalışanı için de ayrı ayrı yapacak. 5 çalışanım var. 5 çalışanı için de ayrı ayrı yapması gerekiyor. Başka türlü olmaz. Eğer ortada ödenecek bir vergi çıkarsa hepsini topluca da muhtasar beyannameyle beyan etmesi gerekiyor. Onu da ifade edelim. Bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Muhtasar beyanname dediniz, yazdım kenara. Sorum gelecek.
Şimdi ben de belki de o sorunun cevabını vermiş olacağım. Biz Apsiyon'un blog yazısında da, bloglarında da bununla ilgili bir yazı paylaştık. Daha doğrusu paylaşacağız. Belki de şu an bu video yayınlanırken paylaşmış olacak o. Danıştay Vergi Dava Daireleri 2021'in yanlış hatırlamıyorsam Ekim'in ayında ya da Eylül ayındaydı. Çok önemli bir karar verdi. Dedi ki apartman ve site yönetimleri muhtasar beyanname vermek zorunda değil. Yani 94. madde vardır o Gelir Vergisi Kanunu'nda. Gelir Vergisi Kanunu'nda o stopaj yapacaklar arasında sayılan sair kurum kavramına girmiyor. Ben burayı okuduğumda bu sair kurum kavramına girdiğini anlamıyorum dedi ve Danıştay Vergi Dava Daireleri çok önemli bir emsal karara imza attı. Bu belki de arkasından başka tartışmaları da getirecek. Yani hala aslında belki de esas konuşulması gereken apartman ve site yönetimleri muhtasar beyanname vermeli mi, vermemeli mi? Vermeliyse açıkçası söylemek gerekirse vergi hukukunun ana kurallarına göre mutlaka bir kanuni değişiklik yapılması gerekiyor. Yani bunu o madde kapsamında düzenlemediğimiz sürece bu her zaman böyle sürümcemede kalan, yoruma açık, işte kimi içtihatlarda hayır girer, kimi içtihatlarda hayır girmez şeklinde böyle takla atarak devam edecek. Ama mutlaka bunu bir kanuni düzenleme yapılması lazım. Bunu da parantez içerisinde söylemiş olalım. Hani izleyenler bizi takip etmeye devam etsin.
Süper. Hocam o zaman şu soru çok geldiği için söylüyorum. 2019'da kolay işverenlik uygulaması başladı.
Evet.
Belli bir süre vardı. Kolay işverenliğe geçmeyen mükellefler, apartman ve site yönetimleri muhtasar beyanname ile bu çalışanlarının durumlarını belgelemeye başladılar. Eskiden SGK, ESGK üzerinden yaptığımız işlemler artık muhtasar beyanname ile verilmeye başlandı.
Yapılıyor.
Orada ikinci bir iş çıktı.
Evet.
Birçok apartman site yönetimi mali müşavirlerle, muhasebecilerle anlaşmak durumunda oldu. Muhtasar beyannameyi de tek başınıza vermeniz zor çünkü bir belgeyle vermeniz gerekliliği ortaya çıktı.
Birleştirildi zaten. Prim hizmet beyannamesiyle muhtasar beyanname birleştirildi.
Evet, birleştirildi. Hı hı. Uygulamada aslında bağımsız yaptığımız işlerde artık burada muhasebecilerin yani yetkilendirmek durumunda olduğumuz muhasebeciler tarafından yapılmaya başlandı.
Bu bir masraf açtı hocam. Şimdi yalan değil.
Evet, orası öyle. Maliyetler çıktı.
Yani
Bir muhasebeci maliyeti var yani şu anda.
burada çıktı. İki, yani şahsen ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Hani eleştirenler eleştirebilir. Hocam durup dururken bir damga vergisi çıktı ortaya.
Evet.
Yani aslında site yönetimlerinin damga vergisi konusunda da bir takım kazançları vardı. Bir de damga vergisi veriyoruz. Boş bile verseniz damga verginiz çıkıyor netice itibariyle. Dolayısıyla benim arkadaşlarım, dostlarım, site yönetimi yapan arkadaşlarım soruyorlar. Ya kolay işverenlik uygulamasına geçelim, aman geçelim, nasıl geçelim hocam? Geçebilir miyiz?
Kolay işverenlik biliyorsun sen de aslında konunun içerisindesin. Sadece kapıcı çalıştıranlar için aslında getirilmiş bir şey. Yani yoksa ben çok sayıda bir çalışanım varsa kapıcı dışında elemanlar çalıştırıyorsan pek de kolay işverenlikten yararlanabilecek durumda değilim. Yani tamamen konut kapıcısı çalıştıranlar için öyle bir tanecik kapıcı çalıştırıyorum, başka da çalışanım yok deyip böyle tek bloktan oluşan ya da işte bir iki bloktan oluşan sade yerler için diyeyim yani onlar için getirilmiş. Yani dolayısıyla eğer çok fazla çalışanımız varsa bundan yararlanmak pek mümkün değil.
Mümkün değil.
Evet.
Bir de şey var hocam. Yıllardır tartışma konusudur. Sizin de kitaplarınızda aslında bunun, Özgür Hoca'nın kitaplarında bunun kronolojisi var arkadaşlar. Yani ben kendisini 2004'lü yıllardan beri, abartmadım değil mi? Takip ediyorum.
Yok yok doğru, 2005'ten beri falan ilgileniyoruz yani bu konularla.
<laughs> Doğru. Ben de takipçisiyim. Hatta onun sayesinde <clears throat> Maliye Bakanlığı'na dilekçeler yazıp özelge alan 2004'te, 2006'da, 2010'da, 2012'de, 2015'te kişilerden biriyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam her özelgem alıp buraya böyle koleksiyon yaparım, değişmiştir.
Evet.
Önce açıkçası işinin niteliği gereği ofis personeli dediğimiz işte yönetici konumunda çalışan müdür, sekreterya, muhasebe elemanı, spor eğitmeni gibi kişilerin gelir vergisinden istisna olmadığı, onun dışında temizlik görevlisi, hatta o kadar çok çalıştırmayacağım halde orada bir meslek ifadesi yazardım ki ben. İşte özel güvenlik, temizlik elemanı, konsiyerj görevlisi, bunun gibi yani bir sürü şey. Teknik eleman, elektrikçi, sıhhi tesisatçı vesaire. Onlarınsa istisna olduğu konusunda özelgeleri almaya başladık.
Özelgeler var. Senin özelgeleri de ayrıca bir incelemek lazım bu arada, <laughs> yani söyleyeyim yani.
Sonra 2006 yılında Antalya'da özel güvenliği kaybettik. Yani o çünkü nitelikli bir meslektendi.
Evet. Artık öyle oldu.
Sonra teknik elemanları kaybettik. En son 2013 yılında ben temizlik elemanını da kaybettim.
Evet.
Çünkü onun da nitelikli bir meslek olduğu ifadesi.
Evet. Yani şöyle araya gireyim. Ne yazık ki Maliye Bakanlığı oradaki maddeyi dar yorumluyor. Bu tabii tartışmalı. Yani Çok çeşitli uzmanların görüşleri var bu konuda. Dar yorumladığı için artık sen kapıcı dışında kimse kalmadı gibi bir şey. Yani açık söylemek gerekirse. Zaten bahçıvan hani çalıştıran, devamlı çalıştıran çok fazla bir yer yok. O yüzden akla ilk gelen kapıcı olduğu için kapıcı dışında neredeyse herkesten vergi isteyen pozisyonuna düştü Maliye Bakanlığı ve uygulamayı da bu şekilde yönlendirdi. Şimdi o zaman şöyle bir doğal olarak soru çıkıyor. Peki sadece kapıcıyı vergiden istisna tutmak gerekiyor ise diğerleri kimler? Yani hizmetçi dediğimiz diğerleri kim? Yani kapıcıya gibi diyor ya o meşhur maddede. Kapıcı gibi olan başka kim kalacak peki? Yani temizlik görevlisini bile dediğin gibi içerisine katarsak, yöneticiyi katarsak, ne bileyim işte orta hizmetçiliğe bakan bir kişiyi de buraya katarsak falan gibi hani ne yapacağız peki? Nasıl yorumlayacağız bu maddeyi? Böyle bir soru da geliyor insanın aklına. Yani dolayısıyla burayı dar yorumlamak aslında pek de doğru değil. O da tabii ne oluyor? Uyuşmazlıkları arttırıyor yani. İçtihatlar oluştu bu konuda, bir sürü şeyler var.
Son sorum hocam. Aşağıya yazılmasın diye soruyor. Yıllarca özel güvenlikleri müracaat görevlisi gibi gösterdik.
Gösterdim. Danışma yaptık yani.
5180 danışma dedik.
<laughs> Evet.
Onu da yanlış algılandı. Danışman gibi algılandı. Aslında danışman çok farklı bir şey.
Tamam.
Danışma, müracaat görevlisi. Hem 5188 sayılı yasadan istisna kalalım dedik. Hem de bir şekilde müracaat görevlilerini de gel gelir vergisinden istisna yapalım dedik.
Vergiden istisna edelim.
Öyle de devam ettik. Bir de bu konuda şey hocam. Mesela başladınız SGK bildirgesinde kişiye müracaat görevlisi dediniz. Sonra da onu kapıcı yapmak problem.
Ha, evet.
Dolayısıyla başladığımız hataya devam ettik.
Evet.
Günün birinde ya artık müracaat görevlisi gelir vergisinden istisna değil, ben buradaki vergiye tabi tutayım diye böyle uygulamayı da değiştirmek problemli olduğu için aynen devam ettik. Hocam başımıza ne iş gelir?
Vallahi bunu ben akademi eğitimlerinde de söylüyorum. Şimdi herkesi kapıcı yapalım. Niye? Vergiden şey. Şimdi tabii bu son değişiklikten sonra buna gerek kalmadı. Yani asgari ücret ödediğimiz süreciyle artık böyle bir ayrım, yapay bir ayrım yapmaya gerek kalmadı ama tabii 2022'den itibaren bu başlayacağı için 2022 öncesinde geriye dönük baktığımızda eğer böyle bir şeyler varsa bu sıkıntı yaratabilir.
Asgari ücret kadar değil. Evet.
Şöyle ki bir apartmanda ya da bir sitede çalıştırılabilecek kapıcı sayısı bellidir. Yani kaç kişi çalıştırabilirsiniz? İşte örnek veriyorum, 2 blok varsa işte bir tane kapıcı yeter. Hadi efendim burası çok yoğun, 2 kapıcı. Ama siz 3, 4, 5, 6 yani bütün çalışanları kapıcı gösterdiğinizde şöyle bir soru sormaya başlıyor Mali elemanları, inceleme elemanları. İyi de buraya bu kadar kapıcı hayatın olağan akışına uymuyor ki. Yani dolayısıyla demek ki sen burada aslında kapıcı göstermen gerek ya da başka bir pozisyonda göstermesi gereken kişilere kapıcı göstermeye başlamışsın. Bu sefer ne yapıyor? Kişiye soruyor. Sen burada ne iş yapıyorsun? Ben burada efendim güvenlik görevlisiyim. Ben burada efendim işte teknik sorumluyum, elektrik teknisyeniyim, şöyleyim, şu işleri yapıyorum. Bu sefer bu ifadelerden yola çıkarak cezalı işlemlere kadar gidebilen durumlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla hani vergi inceleme elemanları da olaya bu gözle bakıyor. Yani hayatın olağan akışı içerisinde orada kaç kapıcı çalışmalı, buraya kaç kapıcı hizmet verir? Dolayısıyla bunun arta kalan kısmında şüphelenmeye başlıyor ve ona göre didiklemeye de başlıyor olayı ve cezalı işlemler yapabiliyor. O yüzden bu tam bir kurtuluş değil yani. Böyle hem hepsini kapıcı gösterelim demek çok da doğru değildi.
Değil.
Ama işte artık dediğim gibi bu kanun değişiklikle bunlara gerek kalmadı.
Bu bizim yönetimler olarak gerek <clears throat> bu konudaki bilgi eksikliğimizden kaynaklanan, gerekse ya şöyle yapalım nasıl olsa bu şekilde yürür gider, maliye bunu fark etmez dediğimiz konulardan dolayı sanki bir af gelse iyi olur. Çünkü dönemiyorum, tespit edilirse geriye doğru 5 yıl tarhiyat yapabilirler.
Evet, tabii, tabii.
Böyle devam ediyorum. Riski 5 yıllık 5 yıllık ileriye doğru atmış oluyorum.
Evet.
Burada bir problem var. Çokça tanıdığım yönetim var ki tesis müdürleri bile apartman kapıcısı ya da tesis müdürü olarak SGK'da giriş kodu var ama gelir vergisi ayrılmıyor hocam.
Evet. Evet. Yani belki de evet dediğiniz gibi bir af çıkarsa ya da çıkan aflardan belki yararlanabilirlerdi.
İstisna tutuluyor.
Onları da söylemek lazım. Bu bir hani geçmişe temizlik yapmış olabilir. Yeni bir sayfa açmış olabilir ama bundan sonra dikkatli olmalarında fayda var. Özellikle de yeni hesaplamalara göre zaten bu artık ayrımı yapmamakta da fayda var yani.
Hepsini soramadım. <clears throat> Aşağıda sorular <laughs> dolacak.
<laughs> Bu biraz da artık sorulara göre belki şekillenecek.
Bol bol cevap yazacağız hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Sağ olun.
İnşallah herkese faydalı olmuştur.
Bence sizi 16 yıldır takip ediyorum.
<laughs> Sağ ol.
Faydalı.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Tamam.
Evet, ben kapatacaktım ama Özgür Hoca kapattı.
Tamam.
Önemli değil.
Aynen öyle oldu. Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.